Tasarruflu tencere Termosoft, can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencere sunar.
Sevgili hanımlar, sizler için özellikle biliyorsunuz hanımlar bir araya geldiğimiz zaman günler yapıyoruz. İşte sohbetler, toplantılar yaptığımızda artık o toplantıların baş yemeği diyelim. Gerçekten böyle güzel çay saatlerimizin baş yemeği kısır yapacağız sizler için. Kısır. Şimdi ne yapalım? Malzeme listemiz gelsin. Sonrasında kısır yapmaya başlayalım inşallah. Evet. 2 su bardağı ince bulgur kullanıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber, 200 gram taze soğan, 1 adet limon, 1 tutam maydanoz, 1 tatlı kaşığı nane, 2 yemek kaşığı salça, 5 adet sivri biber kullanacağız ve 1 adet de kıvırcık kullanıyoruz kısır için.
Maşallah yine aldınız başınızı gidiyorsunuz Ayşegül.
Aldım başımı gidiyorum. Nereye gideceğim bilmiyorum.
Artık sizi tutmakla zorluk çekiyoruz. Aldınız <laughs> başınızı gidiyorsunuz.
Tutmayın beni. <laughs>
Diyor ya tutmayın küçük enişteyi, biz de sizi tutmuyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şimdi ne yaptık? İlk önce şöyle bir gösterelim. Bulgurumuzu aldık. Güzelce tenceremizin içine ilave yaptık. Gördüğünüz gibi biz programdan böyle bir 15 dakika önce reklama gitmeden daha doğrusu 15 dakika önce bulgurumuzu ıslattık ki hemen suyu bir çeksin. Şimdi biz burada anlattığımız için biz bir 10-15 dakika önce de sadece siz ne yapacaksınız sevgili izleyiciler, onu bir anlatalım. Önce bulgurunuzu aldınız, tencereye koydunuz. Üzerine biraz sıcak su, biraz da soğuk su, yani suyunuz ılık olacak şekilde ayarlarsınız. Su iki parmak bulgurunuzun üzerine çıkacak şekilde ayarlayıp ve 15 dakika dinlendirin.
Kapağını kapatıp
Evet, kapağını kapat. Gördüğünüz gibi bulgurunuz harika bir şekilde suyu çeker ve ondan sonra yumuşar.
yumuşar.
Ondan sonra hazırlığa başlayabilirsiniz.
Evet, afiyetle hazırlığa başlayabiliriz.
Evet. Biliriz.
Başlayabiliriz.
Evet.
Kısır gördüm ya ben böyle <laughs> durdum kaldım yani.
Evet. Şimdi ben ilk önce malzemeleri doğrayacağım Ayşegül Hanım.
Şimdi listemizi tamam. Siz doğrayın o zaman.
Tamam.
Malzemeler güzel bir şekilde hazırlansın. Sonra hep beraber harmanlarız.
Tamam olur. Çok çok güzel.
Bulgurumuz hazır.
Hatta Sedat Bey'i de alırız yanımıza.
Tamam. Evet, Sedat Bey'i de alırız yanımıza.
Evet, sarmayı çok
Olur.
Biraz sonra.
sevdiği için ne yaparız? Biz de kıvırcığa sarar öyle veririz kısırı, değil mi?
Evet, <laughs> öyle yapalım.
<laughs> Öyle yaparız.
Öyle.
O da olur.
Kıvırcık sarma, kısır sarması yapacağız bugün sizlere artık kıvırcıktan.
O da olur.
Onu artık hayal ederek inşallah böyle <laughs> yersiniz afiyetle.
İnşallah.
Şimdi sohbet etmeyi de çok seviyor gerçekten Sedat Bey.
Allah razı olsun.
Neden? İşi zaten sohbet etmek.
İşi evet.
Evet.
Zaten biz spikerler, sunucular, DJ'ler. Aman bizlere fırsat vermeyin sakın. Nasıl olduğumuzu sormayın. Elimize bir fırsat geçerse var ya tutmayın bizi. Laf uzadıkça uzar, gittikçe gider.
Evet, aynı. Evet.
Artık nereye?
Ayşegül Hanım'ı tutabilene aşk olsun yani.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Konuşmayı da hiç sevmiyorum diyeceğim ama <laughs> durduk kaldık.
Evet. Evet.
Ne yaptınız usta? Biraz havayı dağıtalım böyle.
Evet.
Hakikaten ben çok böyle kötü oldum yani.
Evet, şimdi ne yaptığımızı anlatalım. Önce ne yaptık?
Evet.
Bulgurumuzu ıslatmıştık. İçine tuz, karabiber, pul biber, salçalarımızı içine ilave yaptık. Bir güzelce yoğurduk. İçine az bir şey de bir kuru nane ilave yaptık. Gördüğünüz gibi bulgurumuzu Yoğurduktan sonra şu anda hazır. İçine taze soğan, domates, biber güzelce doğrayıp içine ilave ettik. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. Şöyle ben biraz da kıvırcıktan alacağım. Şöyle az bir şey. İçine de yeşillik içerisine. Şöyle bir tutam da kadar da şey kıvırcığımızdan ince ince
Evet, bol sebzeli yaptık bugün kısırı.
bir doğrayalım.
İçerisine çok güzel harika sebzeler koyduk. Güzel böyle salatayı andıran o harika sebzeler var ya, işte domates, biber, taze soğan, sonrasında bir adet kuru soğan kullandık, dereotu koyduk. Zaten biliyorsunuz bulguru da anlatmıştık. Ne yaptık? Yaklaşık şöyle bir yarım saat öncesinden 15-20 dakika da olur tabii. Sıcak suyla soğuk suyu böyle karıştırıp ılık su elde ettikten sonra güzel bir şekilde tencerenize bekletirseniz şayet zaten bulgur yumuşayacak, şişecek.
Evet, aynen.
Sonrasında biber salçası ve domates salçasıyla bakın şurada gözüküyor zaten. Şöyle şey yapalım, görsünler bulguru.
Çok güzel bir renk aldı, görün değil mi Ayşegül Hanım?
Evet. Harika bir renk aldı, bakın görünüyor mu?
Şöyle bir tane de yarım soğanımızı da küçük küçük doğrayıp içine ilave ederseniz daha güzel bir lezzet elde edersiniz sevgili izleyicilerimiz.
Şöyle şurada. Evet.
Şimdi biz ne yaptık? Ayşegül Hanım, bir tane tepsi alalım. Cam tepsimizi.
Tepside mi karıştıracağız?
Yok, burada karıştı, tepsinin içine alacağız.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Şöyle soğanlarımızı da güzelce üzerine ilave yaptıktan sonra şöyle bir alalım. Ve ne yapıyoruz? Şöyle güzelce bir kısırımızı karıştıracağız. Şimdi Ayşegül Hanım, sizden ricam bir tabak alalım.
Evet. Tabii. Küçük tabak mı usta?
Servis yapacağız Sedat Bey'e. Şimdi o biraz biliyorsun sarmayı sevdiği için biz de
Ha, tamam.
Evet, düşündüm, dedim ki acaba kıvırcıkları hepsini bitirecek mi, ne yapacak dedim.
evet.
Ona baktım bir ara.
Sedat Bey acı sever mi?
Evet.
Severim.
Sever misiniz gerçekten?
Severim.
Öyle hani severim dediniz sanki böyle çok
Yok, seviyorum gerçekten.
Ya şimdi
seviyorsunuz değil mi?
Yok, seviyorum.
Sedat Bey dün koyduk.
Koydunuz mu acı? <laughs>
Şimdi dün burada yürek ızgara yaptık dananın. Dün burada biberler vardı. Ben de o biberlerden dedim ki biberlerden birkaç tane de ızgaramızın yanında közleyeyim dedim. Ama biber bir acıymış. Burada hepimiz <laughs> inan ki boğazımız yandı.
Boğazımız yandı.
Yani ben
Havaya böyle acı bir duman. Usta biber gazı. <laughs> Biber gazı artık moda oldu.
<laughs> ya biber gazı olsa belki o kadar etki, evet.
Biber gazı moda oldu artık. Biz de böyle mutfağımızda dün canımız çekti.
Evet. <laughs>
Dedik acaba biber gazı nasıl bir şey diye. Sağ olsun ustamız bizi mahrum bırakmadı bundan.
Evet, dün tattırdı.
<laughs> Tattırdı bizlere.
Ama şimdi Ayşegül Hanım siz de biliyorsunuz acıyı çok seviyorsunuz. Ya ben dedim Ayşegül Hanım sevdiği için birkaç tane de yeşil böyle acı biber atayım dedim.
Ama çok felaket yani, bitirdi bizi.
Onu bizi bırak yani et.
Daha ızgaramızda biberler közlenirken ızgarada inanın var ya, ortalığı böyle bir biber gazı böyle <laughs> o hava aldı aynen.
Evet. Ama sadece bizi etkilemedi ki Ayşegül Hanım, biliyorsun.
Ortalığı bir duman. Genzimiz yandı böyle, boğazımız yandı.
Kameraman, evet, kameraman kardeşlerimiz bile burada sızlanmaya başladılar.
Herkes, iki tane de bayan konuğumuz vardı.
Onlar da gerçekten <laughs> bayağı bir etkilendiler. Tabii biz çaktırmadık yani, canlı yayın artık böyle. Sonrasında usta ne yaptın bize dedik böyle.
Şöyle kıvırcıklarımızda da ne yapalım? Şöyle tepsimizin kenarına bir görüntü olsun diye şöyle bir koyalım. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. İkinci yemeğimiz de hemen hemen hazır. Şöyle.
Evet, bir de bol limon sıkacağız.
Evet, limon da sıkacağız.
Neden? Çünkü kısırın tadı gerçekten limonla harika oluyor.
Evet.
Şöyle güzelce. Biraz biz fazla yaptık. Biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, biz burada karabalık bir aile olduğumuz için.
Ama şimdi kısırı da usta yani evlerimizde, toplantılarımızda yaptığımız zaman da bir iki tabak yapmıyoruz, diyenlerle yapıyoruz. Kısırın özelliği o zaten. Çok yapacaksın ki tadı çıksın. Özellikle bu tür yemekler, kısır gibi yemekler, işte içli köfte olsun, mercimekli köfte olsun pardon.
Evet, şöyle.
Bunlar böyle kalabalıkla beraber daha bir hoş oluyor. Limon sıktık mı bu arada veya limonu ayrı koyalım.
Evet. Bunları limonu koyacağız ayrı.
Tamam.
Şöyle ne yapalım? Bunlar da sarma niyetine biz ne yapacağız? Sedat Bey'e vereceğiz.
Tamam.
Şöyle.
Artık Sedat Bey bugün idare edecek. Kıvırcık sarma yiyecek.
Evet.
İç kısırla.
Şöyle. İç kısırla. Şöyle. Kendinden alalım. Dolaptan bir tane daha limon alabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Tamam.
Efendim?
Erzurum'a gittim. Konserim vardı. Radyoda da sarma diyorum, başka bir şey demiyorum. Bir kardeşimizin evine gittik. Sabah kahvaltı yapacağım. Saat 10. Kahvaltıyı koydu, bir baktım. Eyvah, bir baktım dolma.
Bu arada özür dilerim.
Estağfurullah.
Kardeşiniz derken radyo dinleyiciniz mi?
Evet, radyo dinleyicimiz.
Ne kadar güzel bakın. Konsere gidiyor, radyo hayranlarıyla buluşuyor.
Evet, radyo dinleyicimiz. Evet, onlar da beni radyoda takip edince sarmayı sevdiğimi biliyor.
Harika.
Sabah kahvaltı yaparken bir baktım, iki tabak sarma geldi.
Sarma. Eyvah. Çayı bıraktınız.
Ben çayı bıraktım. Karşımdaki bir arkadaşım daha var. Ben kendi tabağımı bitirdim. Bana böyle bakıyor. Bakma dedim, hacı sen yiyemiyorsan getir bana dedim. Onu da bana getir. <laughs> İki tabağı bitirdim. Ondan sonra da bir de Facebook'ta paylaştım. Ya ben bir istedim, Allah iki verdi.
Ya ya ya. Ne kadar güzel bir şey. Gerçekten böyle hayran kitleleriyle buluşmak.
Böyle kardeşlerimiz var. Biz bir yerlere gittiğimiz zaman önceden zaten söylüyoruz, şu illere gidiyoruz. O kardeşlerimizle ailece inşallah görüşüyoruz. Çok böyle görüştüğümüz aileler var.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Şimdi tabii Sedat Bey evli, 4 çocuk babası.
Evet.
Tabii her ne kadar kendini belli etmese de aslında ben duyunca da çok şaşırdım gerçekten.
Evet, şöyle Sedat Bey'e verelim.
Yalnız ben tuzsuz da almam. Biraz tuzu da olacak. Tuzunu da alayım.
Tuz tabii Ayşegül Hanım, tuz verebiliriz.
Evet. Şöyle buyurun.
Valla bende de biraz hiç şey kalmamış. Perde kalmamış.
<laughs> Yok, ne demek ya? Burası zaten kendi eviniz. Onun için rahat davranabilirsiniz.
Şimdi üstadım, ustam diyor ki önce ye, ondan sonra diyor ki sesin açılsın, güzel bir ilahi okusun. Ondan veriyor.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Önceden
Önce güzel bir doyuruyoruz, besliyoruz ve enerji toplasın. Sonrasında inşallah güzel bir ilahi daha dinleyeceğiz. Tabii bugün bizi bol bol ağlatıyor artık
İnşallah.
Evet.
Hasan Bey, pardon Sedat Bey.
Şöyle.
Olsun, biz ağlasak da memnunuz. Şikayetçi değiliz bu durumda.
Bu arada nerede program yapıyorum hiç söylemedim. Daldık böyle sarmanın aşkına.
Ya, ya, ya.
İnşallah onu da Facebook'tan takip edebilirler bizi. Veya www.sedatgüçlü.com'dan da takip edebilirler.
Hı hı.
Nerede program yapıyoruz, nerede yapmıyoruz.
Evet, zaten artık sosyal paylaşım sitelerinde biliyorsunuz onlar bizim yani <laughs> şey oldular böyle, attığımız her adımımızı, bütün hayatımızı oradan paylaşıyoruz bütün insanlarla, sevenlerimizle, dostlarımızla.
İnşallah. Evet. Oradan da inşallah bizleri takip edebilirler. Evet.
Artık sosyal paylaşım siteleri dediğimiz zaman hangi siteler üzerinden ulaşabileceğinizi zaten biliyorsunuz. Sedat Bey'e de oradan ulaşabilirsiniz bu arada.
Ustam eline koluna sağlık. Bu nasıl bir şey olmuş?
Afiyet olsun.
Evet.
Yani yok.
Acı mı? Çok mu acı olmuş? <laughs>
Korkmana gerek yok.
Yok, ben korkmuyorum.
Tam kıvamı, <laughs> tam kıvamında.
Ben çok seviyorum acıyı gerçekten. Hatta bazı arkadaşlar şikayetçi, böyle usta diyor ki Ayşegül Hanım için işte bir kaşık daha acı atıyorum. Diyorlar ki işte hani bir tek o mu var burada, neden öyle yapıyorsunuz diye. Onlara da acıyı yavaş yavaş sevdirdik ama artık alıştılar.
Evet, aynen öyle. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde. Birinci yemeğimiz hazırdı zaten. İkinci yemeği de hazırladık. Şöyle bir bakalım. Fırındaki yemeğimiz. Evet.
Evet, devam ediyor. Biraz daha pişerse daha güzel olacak.
O da harika bir şekilde. Evet. Bir 5 dakika daha şey yapsın. Şöyle bir ortalığı toparlayalım.
Toparlayana kadar ben bir daha kestireyim buradan.
<laughs> Evet, siz yiyin, afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Günümüzün de sonuna geldik. İnşallah yarın yine karşınızda Rabbim izin verirse olmaya devam edeceğiz aynı saatte. Allah'a emanet olun diyorum ben. Çünkü biz veda edemeyeceğiz
Evet.
Evet.
zannedersem.
Evet.
Yine güzel bir günün sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz.
Zamanımız da kısıtlı.
İnan ki biz ayrılmak istemiyoruz ama yarın yine ekranınızda olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.